Herkese merhaba arkadaşlar. Elimizde Huawei Y beş iki bin on sekiz var. D R A L X beş. Google hesabını kaldırmadan sıfırladık. Google hesabı istiyor. Bunu Chimera Tool ile kıracağız. Bunu nasıl kırılacağını göstereceğim size. Şöyle açma kapama ses yükseltme tuşuyla e, Fastboot moduna koyacağız telefonu. Şöyle Fastboot modu. Daha sonra ses kısma tuşuna basacağız. Şöyle F R P lock diyoruz, Toggle mode. Telefonumuzu bilgisayara bağlıyoruz.
Ee, çi raşt dedim kargacım Osman.
Şöyle Chimera Tool'umuzu açıyoruz. Şurada Huawei'ye geç diyor. Şurada Remove F R P, F R P Fastboot tıklıyoruz. Birazdan telefon sıfırlanacak. Ve telefonumuzun Google hesabı F R P'si kalktı. Telefon sıfırlanacak. Kurulumunu yapacağız. Bitti.